Umut, 4 harf, 2 hece. Kocaman, paha biçilemez bir hediye. Atamın evlatlarına hediyesi. Kasımlar hep bir hüzünle başlar be atam. Hele bir de 1 Kasım, 2 Kasım, 3 Kasım derken 10 Kasım oluverince o gece uyumak ne mümkün. Sen üzülmeyin, dik durun desen de o gün içimizde hiç büyümeyen çocuk seni özlemekten helak olur. Çocuğun göz pınarlarındaki bütün yaşlar akıverir aniden. Bir lider gözlerini yummuştur hayata. Çocuk ya işte, tıpkı diğer liderler gibi sanır. Bir an bütün yaşam enerjisi bitivermişken, gözlerini ebediyete kapatmışken paşası, o zaman bile yalnız bırakmaz evladını. İlk emir saat 09.06'da evladın kulaklarında yankılanır. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur, der paşam. Bugün kalkmak için, uyanmak için ve daha fazla çalışmak için kocaman bir sebeptir bu. Vefatının 82. yılında geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın.